Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmıştır? Yakup Kadri Karaosmanoğlu Kiralık Konak'ta 3 neslin çatışmasını başarılı bir anlatımla gözler önüne sermiştir. Şimdi cümle tamamlandı. Dolayısıyla sonunda noktanın kullanılması doğru. Gözler önüne sermiştir yüklem. Kim? Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Burası özne. Yüklemden uzak kalan özneden sonra biz virgül kullanabiliriz. Dolayısıyla burada virgülün kullanılması doğru. Şimdi eser adları tırnak içinde verilir. Eser adlarına getirilen ekler tırnağın sonunda kalır. Yani buradaki gibi. Biz bunu şöyle yazamayız arkadaşlar. Böyle yazarsanız hata olur. Bakınız. Kiralık konak. Şimdi biz buna önce kesme işareti sonra ek getirip bir de daha sonra tırnağı kapatamayız. Biz eser adını tırnak içine alırız. Gelen eki değil. Dolayısıyla bunun bu şekilde yazılması yanlıştır. Peki hocam gelen eki ayırmak için kesme işareti kullanmaz mıyız? Evet kullanırız ama burada tırnak işareti zaten kesme işaretinin görevini görüyor. Bir daha kesme işaretine gerek yok. Dolayısıyla bu cümlede problem yok. Bunu geçtik. 15, 16 ve 17. yüzyıllarda altın çağını yaşayan divan şiiri bundan 100-150 yıl önce önemini kaybetmeye başlamıştır. Arkadaşlar birden çok sayı arka arkaya sıralandığında buradaki gibi 15, 16 ve 17. yüzyıllarda birden çok sayı arka arkaya sıralandığında sıralama anlamını veren yani ıncı anlamını veren nokta sadece en sondaki sayıya getirilir. Bunların her birine ayrı ayrı nokta getirirseniz noktalama hatası yapmış olursunuz. Dolayısıyla burada bir problem yok. Ancak burada bir belirsizlik bildiren sayı var. Arkadaşlar 100, 150, 100, 150 yıl. Şimdi burada belirsizlik bildiren bir sayı var. Belirsizlik bildiren sayılar yazıyla yazılır, rakamla yazılmaz. Ama bunların arasına asla ve asla kısa çizgi getirilemez. Burada getirildiğini görüyoruz. Yani burada bir hata var. Bizim cevabımız B seçeneği oldu. Diğer seçeneklerimize bakalım. Bazı edebiyat dergilerinde, edebiyat dergilerinden kastım günümüzün reklamcı dergileri değildir. Yazın hayatına yeni atılmış, heyecanlı gençlerin umut vaat eden öykülerine rastlıyoruz. Arkadaşlar, şimdi cümle içerisinde bir ara cümle parantez içerisinde verilmişse ara cümleye büyük harfle başlanır. Ara cümlenin sonuna uygun noktalama işareti konur. Mesela noktaysa nokta, ünlemse ünlem. Dolayısıyla burada bir problem yok. Buradaki virgül de doğru kullanılmış. Yazın hayatına yeni atılmış gençler, heyecanlı gençler. Bunlar sıfat. Gençler isim. Bu ifadeler gençler isminin sıfatları. Yani bunların görevleri aynı. Dolayısıyla burada virgülün kullanılması da doğrudur. Cümle tamamlanmış bir cümle. Sonunda da noktanın kullanılması doğru. Bunu da geçtik.
Teknik açıdan batıdaki örnekleriyle yarışabilecek romanlar, bunların çoğu başka dillere de çevrilmiştir, son yüzyılda kaleme alınmıştır. Cümle tamamlandığı için cümlenin sonunda noktanın kullanılması doğru. Ayrıca batı sözcüğü burada yön değil, medeniyet ülkeler anlamına geliyor. Dolayısıyla özel ad sayıldı. Gelen ek de yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesme ile ayrıldı. Burada da sıkıntı yok. Ayrıca cümle içindeki ara sözler ve ara cümleler ya kısa çizgiler arasında ya da virgüller arasında verilir ve bunlara kesinlikle büyük harfle değil küçük harfle başlanır. Bunların sonunda da bir noktalama işareti yoktur. Gördüğünüz gibi ifadeye küçük harfle başlandı ve son kısa çizgiden önce bir noktalama işareti yok. Yani burada da bir hata yok. Bu cümleyi de geçtik. Tanzimattan bu yana batılılaşmanın yanlış anlaşılması üzerine birçok roman kaleme alınmıştır. İntibah, Araba Sevdası, Fatih Harbiye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada romanlar örneklendi. Açıklamalardan ve örneklemelerden önce biz iki nokta kullanırız. Dolayısıyla burada iki noktanın kullanılması doğru. Eser adları tırnak içinde verilir. Bunlar da doğru. Bunlar eş görevli oldu. Aralarında virgül var. Burada doğru. Ayrıca birçok roman deyip kaç tane olduğunu söylemediği için daha da devamı var anlamında, yani benzer örnekler sürdürülebilir anlamında ifadenin sonunda 3 nokta kullanıldı. Burada da sıkıntı yok. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.